assalomu alaykum butun dunyoli qarindoshlarimiz bugun xitoyningki gansu sharida olti butun o'ndan ishibol y bir yuz o'n sakkiz xitoynin o'lganli qavrini butun dunyo atoqidi ammo vatanimizningki ya'ni ots sharida va qashqa sharida yi qancha işte, kishini o'lganligi va yorlanganlik qavri hech nai yo'q ajaba xitoyni insonlari xitoylir odam uyg'urlir odam emasmi biz mana shu yigirma birinchi asrda vatanimizni otish sharida sakkiz baldan yuqori ytavr db xabar toridi yana bir xabarda besh butun o'ndan besh ball yo tavrit deb xabar toridi biz bugunki bu yigirma birinchi asrda u qadar to'rt daqiqian bir davrda vatanimizda shu qadar bi chong yo tavrishda qancha kishinin o'lganligini yok yorlanganligini qancha oyilni jiqilganligini bilamiz qarindoshlar bizga bu bir, bir zulm bormi Bugün Filistin'de vuruş olayı atıdı. Bir gün de kaç buak olayı atıdı, kaç ayar olayı atıdı, kaç halk olayı atıdı, bütün dünya bunu da kavra Ukrayna'da Rusya vuruş olayı atıdı, bütün dünyanın kavra Ama vatanımız Şarkı Türkistan'da çok. Kaç Uygur olayı atıdı, kaç Uygur türbü olayı atıdı, kaç Uygur annenin karın olayı atıdı, kaç Uygur tutulup sonuna atıdı, türlü lagerlerde kaç kişi olayı atıdı. Bunun için bizim dünyada kavramız olmayalım. Süyümle kırımdaşlarımız, biz bunu dünyaya talqışmamız gerek. Bütün dünyaya bizim vatanımızın altı şerde, sekiz baldın yukarı yer tevredi, ama kaç kişinin ölgen ya yarılanganda kavrını tacavuzçı Hıttay məhbi tuttu. Bunu Hıttay biz bütün dünyaya cevabını veriş gerek, değişimiz gerek Mesela Misal Türkiye'ye işte. yer tevreşti. Yani ya ki dünyanın başka yerde yer tevreşti olsa, kaç insan ölgen olsa, yarılangan olsa, bütün dünyanın kabri oludur. Hatta bütün dünyada da yardım var. Ama bizim için, vatanımızı yer devrilse, hiçbir medya, hiçbir haber bunu tak atmaya batırdı. Suyumlu kılındaşlarımız. Biz üzümüzün, işte üzümüz kümül bölmese, dünyanın kümül bölmeye dağılık Şunun için üzümüzün ışığa kümül bölüp koyaydı. Ağaç şehirde, kaşka şehirde neymiş oldu? Bunu Hıttay'ın ki, bütün dünyaya cekalış için bütün Uygurlar avaz olaylı kırımdaşlar. Tacavuzu Hıttay. Ya vatanımızı yukarsın, vatanımızı kuşatsın, üzümüz dövdümüzü başkara alayımız, üzümüz dövdümüzü kültürel alayımız. Ya kıvamımızın kanda haber olsa, aşkar edilsin, zulümü toktatsın, men zulüm toktatsın, meyli haber versin, tacavuzu Hıttay çoğun vatanımızın yukarışı gerek. Çünkü her kanda bir oğur, birya o'g'iliq kirgan vaqtida bir o'g'illaydigan narsa tugagan vaqtida shu yeqdan ayrildi ikkinchi shu o'g'iliq kirgan yani igillari qo'zg'olib o'zini haqqini qo'ydigan vaqtida majbur shuyaqdan ayrildi yaku jazsin chedi ami qarindoshlarimiz bizning vatanimizga tajovuz qiya o'g'ili qilib chig yetmish Біздің vatanimizning zimin bayliqlarimiz bugun bo'lsa bizning bishimizga yetmish yil balo bo'ldi tajovuzchi xitay butun vatanimizdan 16 neftni oltaydan oltinni oli chiqqa butun бүтін bayliqlarni butun vatanimizning o'n olti shar viloyatidan butun tuproqlardan hamma boyliqni bu boyliq tugamidi demak tajovuzchi xitay vatanimiznigi boyliq tuani chiqamiki Dep ottasak, vatanımız gibi baylık menç kıyamet küştü gümeydi. Ama şu vatanın ilgileri olan sıra bizle uygunup, kozgulup, şu oğır hıttayla vatanımızın koğulayıp çıkarga vaktimizde, andırı bu oğır hıttay vatanımızın yukarıda gerindaşla. Işte. Şunun için biz bu oğır hıttayını vatanımızın ve çoğun ailemizin koğulayıp çıkarayla. Kaçan mı çamaşırında zulümde yaşayımız? Vatanımızı toy bu olsa yok, ülem bu olsa yok, kuşallık şu olsa yok, Kaygılık işi olsun kıvrımız yok. O hettin bu hetka, o jıldın bu jılga, 8-10 yılın yağı vatanda nemiş oldu? Hiçbirimiz vatandakilerle hiç kımda bir telefon alakamız mı yok? Kaçamayacak bu şahaliyeti yaşayalım biz kralımdaşlar? Vatandakiler türmede, lagırda, zulüm içinde yaşayabildiğinde, Üzünün dini ve milli kimlikini ağırlamadıklarında, bugün de bizim çatalda bay yaşayan bu olsak bayrakımızdan eminim ki paylaşayım. Alim ziyali ulab kessek, mertebemizden ne paydası? Başlık olab kessek, karıhançı olab kessek. Ha? Hatta bir, bir devletin reis ulab kessek, bu reisinin bizde ne paydası kanındaşına? Biz üçün en önemli, vatanımızdaki müstakallıkı, vatanımızdan ırzızlıkı. Ne bu vatanımızı bulayalım. Yaşsak mı vatanımızı yaşayalım, ölsek mi vatanımızı yaşayalım. Üzümüzden vatanı çukur kutkızaylı kırındaşlar. Bu bit ütep kitiyem yana qachongacha mana man shu qo'qash mana bu shu bir birimizdin qichish mana bir birimizni yaratmoslik bir birimizni kamsitish bir birimizni g'aybitini qilish bir birimizni tuhmutini qilish ilan yashaymiz qarindoshlar biz ortiq bir birimizni e'tirof qilaylik butun dunyodan ibrat olaylik siyosiy axloq bilan odimiy axloq bilan insoniy axloq bilan islomiy axloq bilan vatanimizni qurib chiqaylik qrindoshlar chunki axloq bo'lmay turib gozal oila qurib chiqqan bo'lmagandek albatta davlatni ham qurib chiqqan bo'lmaydi alloh taolo qur'oni karimda payg'ambarimizni ey muhammad san haqiqatdan go'zal axloq egizsi degan edi payg'ambarimiz go'zal axloqi bilan dunyonaki mashhur insonlarni işte birinchi qatorga kirgan işte. qarindashlar ham undan boshqa payg'ambarimizning ilmi qilgan ishi parositi va nur'i sababdi ammo qaraydigan bo'lsak tajovuzchi xitdo yetmish yildan biri. Uyghur milletinin milli ruhini ve dini ruhunu söküp aldı kırımdaşlar. Yeterlik bir dini düşüncemiz ve milli düşüncemiz olmadı. Ahlakımızı buzdu. Çünkü tacavuzcu Hittay dünyadaki en ahlaksız, terbiyesiz bir millet. Dünyada kan daliki bir nesi olsa yeğdiğen, neye yekes tükürdüğen, ne de olsa o kupa kiti verdiğen bir meynet Hittay kırımdaşlar. Misaliyet, Otrasya'daki kırımdaşlarını Rus'a şifket edeyimiz. Rostanın özgü bir artıkçılık var ve kemçilik var. Rostanın özgü bir pakışlık var. Hiç olmadan da üzerinde bir işinadığın bir inan cevap verildi. Yavrupa'nın Yavrupa'nın yavrupa şirketi deyimiz. Ama Avrupa'nın özgü layık ahlakı bir medeniyeti var, bir dini var verildi. Ama tacavuzcu kıtayla çok. Tacavuzcu kıtayla ne dini var, ne ahlakı var. Dünyada en hatarlı iş kıtaylı şirketi çıkarıldı. shuning uchun shunda ketaversa bollarimiz ona tilni bilmasa xitoycha ugansa xitaycha majburlansa ba'zi qizlarni deyishdan og'zim bormaydiғan намыз qiladigan is taжа xitайда мәжбurлаb іlіb oтi qisа uаdin болған балла бір көзі uйғырға бір көзі қытайға o'xыsса uйғырша білмейdiғan қытайша шоң олса біздің аетміз не болмақшы қарындаштар біз bir болсын ол bir kun kechkikimmiz u bizni mag'lubiyatimiz shuning uchun inshoaolloh har bir dalatnin xalqi o'zini dn urush qilib o'zinidi palastinliklar palastinni qutqizish uchun jiat qilibdi suriyadikilar suriyani qutqizish uchun iraqnikilar iraqni qutqizish uchun afg'onistonnikilar afg'onistonni qutqizish uchun ammo biz uyg'ur dulatini qutqizish uchun o'zimizni vatanni qutqizish uchun Üzümüzden Müslümanın halkını, İslam toprakını kutuz için cihat kaldık mı? Küreş kaldık mı? Ne için? Biz dünyadan ibret almayımız, örnek almayımız. Tarıkta İslam'dan bırakı Uygur devletini ve İslam'dan bırakı nurgulluğun devletlerini kurgan icatlarımız, İslam denkin Karahalli devleti ve Uygur devleti hem nurgun hamdallıkla, yakın hamdallıkı, Kaşkaya hamdallıkı, Atış kandallıkı, küçüğe kandallık, oş kandallıkını kurgan, hem Şerif Türkistan, Cumhuriyet ve İslam Cumhuriyeti kurgan ecdatlarımız, üzümüzdün vatanının toprakları da, çıgıraları da küreş kılıp, şehit verip, vatanımızı kurgan karındaşına. Herkes ola başka devletlerde, başka dağlarda, başka bağlarda küreş kılmıyor karındaşına. Şunun için biz, cenimiz ölen, menemiz ölen, her vakit davetimiz, birlik ve beraberlikimiz ölen, vatanımızı ciddi kurup çıkışımız gerek karındaşına. Bu ters emez asan karındaşla. Ama lakin ters diye vardı ben ulap kasa. Ters diye mektep okumadan adam mı ki an yetiştim o ters olandık. Çıkıyor işte ne koş tört mi ters olur Bu kadar asan iş sen için ters olmuşsun. Tarık'ta hiç kim devlet kurmadan vaktinde devlet kurgan uygurların evladı biz. Hiç kim şehirleşmeden vaktinde şehirleşken uygurların evladı biz. Dünyada mağarıp ne medeniyette yaygan uygurunun evladı biz. Bütün Türkiye sistemimizde İslam'ı yayılan uygurunun evladı biz. Bütün dünyanın İslam bilen şereflendirgen, hem İslami handallı koruyan, Karahalli'nin Selçuklu'nun Osmanlı'nın koruyan şu ecdatlarının izbasarları biz. Suyumda kırımdaşlar, işte. üzerlerine tümeyin köyüme Ama şahsi olarak üzerlerine, başkalar kibirlenip çoğun bulup başkalarını kemizdikenle oynayan, umumi milletimizin çoğun kürüşenlerine, hem inşallah vatan kurşunluk için inşallah ona mutlaka emin. Esselamu Aleyküm. tamam